Uygulama 85'in diğer parçalarını yapıyoruz. Bunu 3 parça olarak oluşturup sonra union komutuyla birleştireceğiz. Kutu çizme komutunu çalıştıralım. Ve başlangıç noktası olarak burayı tıklayalım. Length seçeneğini seçmek için L yazıp Enter tuşuna basalım. Uzunluk soruluyor. Uzunluk olarak 10 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi de genişlik soruluyor. Genişliğe de 10 yazalım. Yükseklik soruluyor. Yükseklik resimdeki ölçülere göre 41. 41 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi de iki tane silindir oluşturacağız. Silindir çizme komutunu çalıştıralım. Merkez noktası burası olsun. Yarıçapı soruluyor. Yarıçap olarak 4 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi de yükseklik soruluyor. Yüksekliği de resimdeki ölçülere göre 7,5. 7,5 yazıp Enter tuşuna basalım. Bunu şimdi move komutuyla çizdiğimiz bu kutunun başlarına yerleştireceğiz. Bu kutuların baş taraflarında orta noktayı belirlemek için bu köşeden bu köşeye bir çizgi çizelim. Aynı şekilde alt tarafa da çizgi çiziyoruz ve move komutuyla bu silindiri oraya taşıyoruz. Merkez noktasından yakalayıp az önce çizdiğimiz çizginin ortasına yerleştiriyoruz. Copy komutuyla bu baştan yine merkez noktasına yakalayıp az önce çizdiğimiz çizginin ortasına yerleştiriyoruz ve komutu bitiriyoruz. Baş taraflara çizdiğimiz çizgileri silelim Erase komutuyla. Şimdi union komutuyla bu üç parçayı birleştirelim. Union komutunu çalıştırıp bu üç parçayı seçip Enter tuşuna basıyoruz. Bu parçalarımız birleştirildi şimdi. Şimdi baş kısımlarına delik deleceğiz. Bunun için Revolve komutunu kullanabiliriz. Önce line komutuyla ucu sivri olan profil oluşturalım. Önce bir eksen çizelim. Eksenin boyu 20 olsun örneğin. Şimdi line komutunu çalıştıralım. Ve bu baştan 2,5 çizelim. X ekseni yönünde 16 çizelim. Küçük eksi 60 yazıp Enter tuşuna basalım ve mouse'u hareket ettirelim. Bu ekseni biraz geçsin. Trim komutuyla fazla olan yerleri silelim. Pellet komutuyla bu çizgileri birleştiriyoruz.
Bunları birleştirdik. Şimdi bir eksen belirleyelim. Revolve komutuyla döndürerek oluşturmak için. Revolve komutunu çalıştıralım. Object seçeneğini seçiyoruz ve bu ekseni seçip Enter tuşuna basıyoruz. Ekseni silelim artık. Şimdi bu ekseni çevirmemiz gerekir. Modify menüsünden 3D Operation komutlarından Rotate 3D'yi seçelim ve bu çizdiğimiz silindiri seçelim. Bunu uygun pozisyona getirmek için Y ekseni etrafında 90 derece çevirmemiz lazım. Bu yüzden Y yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Eksen üzerinde bir nokta tıklamamız isteniyor. Bu noktayı tıklayalım. Dönme açısı soruluyor. 90 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi bunu Move komutuyla baş tarafa yerleştirebiliriz. Bu merkezden yakalayıp bu merkeze yerleştiriyoruz. Bunun kopyasını oluşturup diğer taraf için kullanabiliriz. Copy komutuyla kopyalayalım bunu. Resmin dışına bir yere taşıyalım ve komutu bitirelim. Şimdi yine rotate komutunu çalıştıracağız. Bunu seçip bu sefer y ekseni etrafında 180 derece çevirmemiz lazım. Burayı tıklayalım. 180 yazıp Enter tuşuna basalım. Ve burayı da alt tarafa yerleştirelim. Merkezden yakalayıp bunun merkezine yerleştireceğiz. Şimdi subtract komutuyla bu silindirleri parçamızın içinden çıkaracağız. Subtract komutunu çalıştırıp seçiyoruz parçamızı. Daha sonra da Enter tuşuna basarak oluşturduğumuz bu silindirleri seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Hide komutunu çalıştırarak şeklimize bakalım. Evet. Şimdi orta noktasındaki delikler için iki tane silindir oluşturup birleştireceğiz. Sonra bu parçadan çıkaracağız. Silindir çizmek komutunu çalıştıralım. Merkez noktası burası olsun. Bunları çap olarak girelim. D yazıp Enter tuşuna basalım. Birincisinin çapı 5,5. Yüksekliği de 5 olacak. Silindir oluşturma komutunu tekrar çalıştıralım. Merkez noktası bunun merkezinde olsun. Çap olarak ölçüye girmek için D yazıp Enter tuşuna basalım. Bunun da çapı 8,5 olacak ve yüksekliği de 5 olacak. Bu ikisini union komutuyla birleştirelim. Şimdi çizdiğimiz bu şekli x ekseni etrafında 90 derece çevirmemiz lazım. Bunun için Modify menüsünden 3D Operation komutlarından biri olan Rotate 3D'yi seçelim ve bu şeklimizi seçip Enter tuşuna basıyoruz. X axis seçeneğini seçmek için X yazıp Enter tuşuna basalım.
Ve bu noktayı tıklayalım. Dönme açısı olarak 90 yazıp Enter tuşuna basalım. Delinecek deliğin merkezini belirlemek için bunun ortasından bunun ortasına bir çizgi çizelim. Şimdi move komutuyla bu şeklimizi seçip merkezinden yakalayıp bu çizginin ortasına yerleştirelim. Çizgiyi silelim artık. Şimdi subtract komutuyla bu parçadan bu silindirleri çıkaracağız. Hide komutunu çalıştırıp kontrol edelim. Evet, bu şeklimizde şu anda tamam. Şimdi diğer parçayı da bu sayfada çizelim. Line komutunu çalıştırıyoruz. Y ekseni yönünde 6 birim çiziyoruz. Et işaretinden sonra 13.75 X ekseni yönünde ve 9 birimde Y ekseni yönünde ilerliyoruz. Et işaretinden sonra 13.75,9 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Line komutunu bitirelim. Tekrar bu komutu çalıştırıp bu baştan çizmeye başlıyoruz. X ekseni yönünde 41, Y ekseni yönünde 6. Şimdi et işaretini kullanacağız. Hem X hem Y yönünde ilerleyeceğiz çünkü X'in ters yönünde ilerleyeceğimiz için eksi 13.75,9 yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şimdi yay çizeceğiz. Yay çizme komutunu çalıştırıyoruz. Yayın birinci noktası burası. Bitiş noktasını seçmek için E yazıp Enter tuşuna basalım ve bitiş noktasını işaretleyelim. Radius'u belirlemek için R yazıp Enter tuşuna basalım. Resimdeki ölçülere göre buradaki yarıçap 9 olacaktır. 9 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi bu profilimizi uzatacağımız için Pedit komutuyla birleştirelim önce. Pedit komutunu çalıştırıyoruz ve Join seçeneğiyle bu çizgileri birleştiriyoruz. Şimdi Extrude komutuyla bunu uzatacağız. Uzatma miktarımız 15 olacak. Extrude komutunu çalıştırdık. Bu şeklimizi seçip Enter tuşuna basıyoruz. Uzatma miktarı olarak 15 yazıp Enter tuşuna basalım. Eğim açısı yok. Enter'la geçiyoruz. Şimdi alt taraftaki kanalı oluşturmak için oluşturduğumuz bu katı modeli X ekseni etrafında 90 derece çevirelim. 3D Operation komutlarından Rotate 3D'yi seçelim ve bu şeklimizi seçip Enter tuşuna basalım. X ekseni etrafında çevireceğimiz için buradan X yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bir nokta belirleyelim burası ve dönme açısı olarak 90 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi alttaki kanalı oluşturmak için bir kutu çizip bu alttan çıkarmamız gerekir. Katı kutu çizme komutunu çalıştıralım. Dışarıda bir yerde çizelim. Burası olsun başlangıç noktası. Ölçüleri vermek için L yazıp Enter tuşuna basalım. Uzunluk ölçüsü isteniyor. Uzunluğu X ekseni yönündeki mesafe olduğu için 41 yazalım. Genişlik soruluyor. Yani Y eksenindeki mesafe, o da resimdeki ölçülere göre 10. Şimdi de yükseklik isteniyor. Yükseklik de 7,5 olacaktır. Şimdi move komutuyla bu katıyı, oluşturduğumuz en son katıyı bu parçanın altına yerleştirelim. Tam orta noktasına yerleştireceğiz bunu. Alt taraftan orta noktasına yerleştirdik. Şimdi subtract komutuyla bunu bunun içinden çıkaracağız. Subtract komutunu çalıştırıyoruz ve içinden çıkarıyoruz. Hide komutunu çalıştıralım. Yaptığımız işlemi kontrol ediyoruz. Şimdi üst taraftaki deliği delmek için bir silindir çizelim. Silindir çizme komutumuzu çalıştırıyoruz. Silindir merkezi burası olsun. Ölçüyü çap olarak vermek için D yazıp Enter tuşuna basalım ve çap da 5,5 olacaktır. 5,5 yazıp Enter tuşuna basalım. Yükseklik soruluyor. Yükseklik ölçüsünü 15 verebiliriz örneğin. Şimdi bu silindiri parçanın içinden çıkaracağız. Önce yerleştireceğimiz noktayı bulalım. Bunun için line komutuyla buradaki noktadan bu noktaya bir çizgi çizelim. Ve bu silindiri oraya yerleştirelim. Merkez noktasından tutup bu çizginin ortasına yerleştirelim. Bu çizgiyi silelim artık, buna ihtiyacımız yok. Subtract komutunu çalıştıralım. Bu parçanın içinden bu silindiri çıkaracağız. Hide komutunu çalıştırıp yaptığımız uygulamayı kontrol edelim. Evet, bu parçamızı da çizdik. Oluşturduğumuz bu parçaları da kaydedelim. Bunu da yine belgelerin klasörüne kaydedeceğiz. İsim olarak buna da diğer ismini verelim. Diğer parçalar. Ve save düğmesini tıklayarak kaydedelim. Bir sonraki dersimizde bu parçaları bir dosyada birleştirip montaj yapacağız.